Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni bir bahçe videosuyla karşınızdayız. Yaklaşık bir haftadır bahçeye gelmiyorduk. Bahçemiz susamış. Hem şöyle bir bakalım. Bitkilerimizin, sebzelerimizin durumu ne, son durumu. Susamışlar ama epey. Şöyle şurada hemen ilk etapta iki tane lahanam vardı. Hemen böcekler sarmış. Şunda da var. Bunlara hemen müdahale etmem lazım. Evet, soğanlarımızı artık sulamayacağız. Çünkü şöyle diplerini göstereyim. Büyümüşler. Çürümesini istemiyorum. Çok fazla sulayınca çürüme oluyor. Geçen sene soğanlarımın nerede büyükleri varsa onlar da çürüme oldu. Sulama yaptığımız için. Biraz daha yeşiller ama artık bundan sonra sulamayacağım. Nohutlarımız da olgunlaşmışlar. Şöyle geçmişler artık. Allah Allah. Ay çekirdeğimizin kafasına ne olmuş? Rüzgardan mı oldu ki? Kırılmış ya da bir şey mi kopardı acaba? İlginç. Evet, nohutlarımız da haftaya falan artık toplanır. Bunları yemek için ekmiştik aslında ama taze taze yemek için sonradan yemeklik de oluyor. Şöyle patateslerimiz. Patateslerimizi de erken ektik. O yüzden onlar da artık yani böyle olgunlaşmaya başladılar. Evet, domateslerimiz var şurada. Sıcaktan biraz çiçeklerini döktüler ama artık yavaş yavaş meyvelerini vermeye başladılar. Şöyle hepsi çiçekteler. Şöyle kendimizce iki taraflı ip, ip bağladık. Onlara doğru yatırıyoruz yavaş yavaş. Şurada şöyle dökümleri domateslerimizin. Şöyle.
Şu an o kadar sıcak ki böyle yavaş yavaş diplerden dökmeye başlamışlar. Yani döken kısımları da var. Şöyle yukarıdan da. Bu domatesleri direkt kendi tohumlarımızdan ektik. Bakalım nasıl olacak verimi. Şöyle fesleğenler, reyhanlar. Şurada şöyle hastalık vardı. Biraz onları kopardım. Bakın şurada da oluşmuş. Onları da koparayım. Keselim. Maşallah domateslerimize şunun bağlanması gerekiyor. Evet, bahçedeki ilk önce ektiğimiz domateslerin durumu böyle. Şurada normalde bu büyümez derler. Şuradaki şu fesleğenim, bunlar evimizde balkonlarımıza ektiğimiz fesleğenlerden kocaman olmuş. Buranın neredeyse yani hiç ot yoktu. Çapasını yapmıştık. Ama şöyle yine her yer ot olmuş. Burada bamyalar var. Evet. Hülya bahçemizdeki vişnelerimizi topluyor. Aa, ama Hülya'cığım bak. Vişneleri bu şekilde toplamıyoruz. Bu şekilde topladığımız zaman vişnelerin sapı dalında kalırsa kuruma yapar ağacımıza. Ve hiçbir anlamı yok.
Hayır anne.
Hayır.
Anne bunu çıkaracağım sonra.
Hayır, sapıyla birlikte toplayacağız. Bak böyle.
Zaten sapıyla topluyorum.
Şöyle bak. Şöyle. Gördün mü?
Zaten sapıyla topluyorum.
Hayır. Şöyle toplayacağız. Sapları bak, sapları dalında kalmış ya burada.
Anne ama ya hep düşüp dökülüveriyor anne.
Olgunlaşmıştır. Elinle bir eli kovayı yere bırak. Böyle topla ondan sonra. Hülya <laughs> vişneleri böyle direkt <laughs> meyvelerini koparacak şekilde yapıyor. Ama dallarını da koparmak lazım. Eskiler öyle söylerdi. Doğruluk derecesi nedir bilmiyorum ama eskilerden gördüğümüz gibi biz de devam etmek istiyoruz. Vardır onların da bir bildikleri tecrübeyle sabit. Vişnemizde biraz var maşallah. Şöyle şurada kuruyan dallar var. Onların da kesimini yapsak güzel olacak.
Biraz daha kalırsa vakti geçecek. Tam olgunlaşmış artık. Şöyle. Bunlar aşı vişnesi. Evet, şöyle toplamaya devam edelim. Evet, şurada ahududumuz vardı ama böyle bir külleme gibi bir şey olmuş. Yine de şöyle meyveleri var. Bezelyeler artık geçti. Bu sene çok çabuk geçti bezelyelerim. Normalde yani bu kadar çabuk bozulmazdı. Niye oldu bilmiyorum. Şurada fasulye, fasulyelerimiz var şöyle. Şurada börülcelerim var. Onlar da büyümeye çalışıyor. Bazı noktalarda böyle bir sararma var. Niye acaba? Semizotlarına bakın. Biz daha birini koparmadan otlar nasıl çıkmış, böyle tohum atmış gibi. Fasulyelerim de çiçekte. Bakalım bunlar da mahsulünü verince çekimini yaparız inşallah. Evet, şurada biberlerim var. Bunlar da çiçekte olanlar var. Şöyle biberleri olanlar var. Yusuf, ne topladın? Yusuf elma toplamış. <laughs> Aferin sana.
Uzanamadım ki.
Tamam, yerde olanları da topla, kenara koyarız.
Yavaş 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 artık sebzelerimiz olmaya başladı. <laughs> Yusuf bağırıyor. Ablasına bağırıyor. Komşu ne yapıyorsun diye. <laughs> Evet. Canlar var şöyle. Bunlar sulama yaparken artık içindeki otları koparacağız. Girdikçe, çünkü artık çapa girmez bunlara. Şöyle ileriye doğru gidiyor. Şu tarafta diğer domateslerimiz var. Evet, salatalıklarımız var. Salatalığı var mı? Evet. Salatalıklarımız da yavaş yavaş dökmeye başlamışlar. Ay. <laughs> Şurada. Bunları da tekrar şöyle iplere sarmamız gerekiyor. Ektiğimiz patateslerin de durumu böyle. Şöyle. Şu an böyle tam sıcağın olduğu vakitte böyle bahçeyi gezmeyi çok sevmiyorum ben aslında. Sanki böyle bahçe ölüyormuş gibi, çok böyle bakımsız. Yani öyle gelir bana. Çok sevmem aslında. Ama biraz da sulama yapınca da bu sefer içine tam giremiyoruz. Bunlar reyhan. Ve şurada da var bir domatesimiz dökmüş. Evet, üzümlerimiz yavaş yavaş. Şurada enginarım var. Onlar kurumuştu. Fareler bu sene canına okudu. Ama gene de böyle birkaç kök kalmış. Evet, şunlar kereviz. Bir kısmı tohuma çıkmış. Ama şurada üç tane, dört tane var. Bakalım dipleri olacak mı? Kekiklerimi kesmiştim. Tekrardan onlar da süymüşler. Evet, üzümlerimiz. Şöyle bakalım. Bu sene nasıl olacak? Kabaklarımız, kabaklarda kabak var mı? Bakalım. Oo, bir hafta gelmedim daha. Kocaman olmuş.
Kabakları hemen bazen kıyamıyorum küçük diye toplamaya. Ben gelene kadar koca koca oluyorlar böyle. Şurada da oluşmuş. Evet. Şurada bunlar tohum olacak. Marullarımız var. Yani vardı daha doğrusu. Tohuma çıktı onlar da. Şurada en son biraz böyle geç kaldık ama ekmekte bakalım. Karpuzlar var. Sağa sola. Bakalım olacak mı? Çiçek açmışlar ama. Evet, şurada da yine bir bal kabağı. Bal kabaklarını da böyle hep kenara, kıyıya böyle e, çok fazla el altına ekmezler normalde. Gördüğün anda boğuyor diyorlar, böyle sarı sarı ölüyor. Evet, bezelyelerimiz geçti artık, bunlar kopartılacak. Bahçedeki durumlar böyle. Şöyle artık içleri de olgunlaşmaya başlamışlar nohutların. Evet, şöyle bir tane soğan çıkardım. Ee, dibine bakmak için. Bayağı büyümüşler. Ama tabii daha çok taze, kuruması lazım. Diğerleri de şöyle ileriye kadar. Daha tabii sökülmesi için vakti var. Evet. Şimdi kabaklarımızı kopartalım. Şöyle şu sap kısmını eve götürmeyeyim boşuna. Evet. Şöyle kasamın içine koyayım. Bahçemi suladım. Patateslerimizi, domateslerimizi, şöyle her şeyi güzelce suladık. Bakalım şimdi şurada biber vardı birkaç tane.
Böyle küçük küçük birer tane yavaş yavaş dökmeye başladılar. Bunlar acı biber normalde ama şu an hiç acısı yok. Taze çünkü. Şurada bir tane biber var. Ne biberiymiş o? Kapya. Bakın onun altında bir tane. Bunu alabilirsem. Şurada şöyle. Ya henüz fazla değil. Ama bir de şu tarafa bakayım. Bir de şimdi suladım. İçine de fazla girilmiyor. Evet, siyah biberlerim de yavaş yavaş.
Sanki bizden biri.
Ay bu çok küçükmüş.
Çek.
Evet, şurada var. Şöyle iki tane.
Merhaba anne.
Merhaba oğlum.
Değil mi?
Bahçede ilk önce ektiğimiz biberlerden genelde bu acı biberler çıkıyor. Diğerleri daha sonradan çıkıyor.
Sonra kavga ediyoruz. Sonra kavga.
Şimdilik yeter. Çok da fazla toplamak istemiyorum çünkü tam olarak hani olmamış. Bir de böyle acı değil. Şurada. Aa, mor. Bir tane. Hepsi yavaş yavaş dökmeye başlamışlar. Evet, şurada bir tane küçük salatalık vardı. Onu da alalım. Çünkü biz bir daha gelene kadar o, o artık çok büyür. Evet, biraz çamur olmuş. Bunlar ilk denediğimiz ata tohumlar. Tadı da güzeldir umarım. Yani şu an dökümü fena değil. Bir tane de şurada var. Onu da alalım. Evet. Şöyle tazecik. Bir tane daha görmüştüm ama neredeydi acaba? Artık darısı. Bir dahaki sefere daha çok döker. Şöyle biberlerimi bir kenara. Arada kalan patateslerimiz vardı. Onları da yavaş yavaş yemeye başladık. Bunları sökmüyoruz. Böyle normal diğer patatesleri sökmeden önce bunları yiyoruz önden. Şimdi fazla sökemeyeceğim. Evde hiç patates yok aslında ama biraz geç kaldım. Yalnız geldiğim için bugün çocuklar var sadece. Evet, makasımızı koyalım. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Bakalım. Mis kokulu reyhanımızı da koyalım şöyle. Evet, şimdi şurada kabaklarımız vardı. Onlardan da alalım. Şöyle şurada bir tane var. Küçük ama alacağım onu. Ben bir daha gelene kadar kocaman oluyor.
Evet. Evet, Yusuf'tan yardım isterken Yusuf çamura battı.
Gel gel ya. Annemin sinir sistemi de geldi.
Evet, anne de sinirlendi. Çünkü Yusuf bastığı yere bakmıyor.
Aramızdaki bağlar çok iyi arkadaşlar.
Evet, şunu da alacağım.
Ya senin gibi. Tamam mı sana ya.
Evet, bunları da kopardık.
Ne yapma?
Şöyle vişne ağacımdaki vişneleri de topluyorum yavaş yavaş. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Maşallah. Allah kimseye muhtaç etmiyor. Siz yeter ki emek verin, çalışın, çabalayın. Kim ne kadar fazla yemek isterse yesin, daha fazlasını almak isterse yani istesin. Yani Allah size her zaman çalışın, kendi emeğinizi, kendi bileğinizin gücüyle Rabbim elinizi boş çevirmez hiçbir zaman. Evet. Çok şükür her zaman böyle Allah'ım yiyeceğimizi pazardan da alabiliriz. Ama böyle bahçende olması, dalından koparman, içinde ne olduğu, neyle beslediğin, dibine hangi gübreyi attım, ne yaptım, hepsini insan bildiği için daha güvenle yiyor, tüketiyor. Bir de böyle toplamanın, dalından koparmanın tadı daha bir başka. Şöyle tam dibine oturdum. Bunları güzelce toplayacağım böyle. Kovamda hemen hemen böyle dibi kapandı. Şunların güzelliğine bakın. Bu sene çoğu yerde meyve yok. Ama bizim burada küçücük bir kiraz fidanı var. Maşallah. Dalında şöyle. Çok güzel. Evet, şöyle bir kova kadar vişnem oldu. Biraz daha var dalında ama onları artık şu anda toplayamayacağım. Akşam oldu.
Evet, epey vişnem oldu. Evet, kabaklarımı da topladım. Bahçemden bu hafta bu kadar mahsulümüz çıktı. Kabak, iki tane salatalık, birkaç biber, soğan, patates yeter. Şöyle en doğalından. Artık yavaş yavaş hazırlanacağım. Eve doğru yol alacağız. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.